Ben Meryem Çiçek. Doğumum İğnesi Kemerli Köyü'nde doğdum. 6 yaşında İstanbul'a geldim. Babamın 9 çocuğundan ikincisiyim. Babam fakir bir insandı ama ben çok okumayı istedim. Okuyamadım. Ama 5'ten çıktım. Ondan sonra babam hastaydı. Kardeşlerim de oldu yine. Biz çalıştık. Ne çocukluğumuzu bildim, ne gençliğimi bildim. Babam çok hasta olunca, kardeşlerim de küçük olunca biz çalıştık. Hani babama destek olsun dedik. Ben 6 yaşında İstanbul'a geldim ama bu İstanbul hep ormanıydı. Kestane ağaçlarından sepet sepet kestane toplardık. Ama şimdi hiçbir şey kalmadı. Her yer tarumar oldu. Çocukluğum öyle geçti işte. Çok bulamadığımız çok şeylerimiz oldu. Yani bazı durumları iyi olanlara çok imrendik. Okula giderken ayağımızda kara lastik. Babam hangi birimizi alacak? Alamadı. Giyemedik. Çalıştım. Çünkü babama yardım olmak için çalıştık. Bir kız kardeşim daha var benim peşime. Biz ondan çalıştık. Yardımcı olduk babamıza. Ama hiç böyle babamız hani üstümüze hani heves ettiklerimizi alamadı. Sadece boğazlarımıza bakabildiği kadar baktı. Ben ilk ayakkabıyı sendikanın verdiği ayakkabıyı giydim. İlk. Daha yok yani. <laughs> İşte ben orada cam fabrikasında bilmiyorum kaç ay çalıştım. Bayağı çalıştım ama 1,5 sene mi 2 sene mi ne evrak götürüp getirdim. Yani postacı gibi bir şey.
Babam fakirdi. Aldığım adam da fakir çıktı. Yetim. Buraya bir gecekondu yapmıştı adam. Ondan sonra adam 12 yaşında gurbete düşmüş. Babası ölünce gurbetçilikler işte burada, orada, burada derken burayı bir yer almış buradan. Buraya bir gecekondu yapmış. Ama hep yer üstü. Yani evde bir şey yok. Ben 15 yaşına, 16 yaşına girerken babamız çok dindar bir andı. Babamdı benim babam. Şeriatı yaşayan bir insandı. Babamdan beni istedi bunlar. Sözü kestiler. Oğlum bana 3 tane altın yaptılar boğazıma. Bir de yüzük getirmişler. Babam dedi ki ben düğümünü istemem dedi. Babam dindar ya. Düğümünü istemem dedi. İster dedi gelinlik alın, ister gelip alırsınız falan gün dedi. Bunlar perşembe olsun diyor. Eksik göreceğiz diyor. Babam illa falan gün diyor. Ben birinci ayın 14'ünde ben gelen oldum. Ha, o komşumuz var. Afi'nin gelini, bir gelinliğini getirdiler. Ama o tepeden aşağı yol yok. Araba yok. Birinci ayın 14'ü. Ortalık yağıyor, kar yağıyor, kar var. Artık bir geldik ama görme. Geldik. Arkadaş evde ben şoka girdim. Yani bizim evimiz iyiydi o zaman. Evin mutfak denilen yerde cam yok, kapı yok. Bir kaynanamın küçük odası işte yapılmış, iki, benim bir oda düzeltmişler bana. İşte neyse. Allah'ım şimdi öyle ya, ne yapayım ben? Adamın da durumu yok. Adam da beni borçlu almış. Hani borç etmiş. Altın mı altın? Bir ay iki ay sonra neydim? Dedim ki adama, gel sen bu altınları al da dedim. Ha bu yüzüğü de al dedim. Buraya tavan tahtası her şeyi al, camı al, çerçeve al. Burayı yapalım dedim. Döşeme de yapalım dedim. Gitti. Almış öteberiyi geldi. Usta getirdi. Evi tavanlattık. Benim adam bu. Hastalandığı zaman köye ev yaptık bununla. Çok çile çektik. İkimiz de açlık çektik, yalan değil. Yokluk da çektik. Ondan sonra Tam rahata erdik hani. Rahat edeceğiz, evimiz oldu köyde, rahat edelim, öyle bir parça ekmek yiyelim dedik. Adam hasta oldu. Adam köye gittik, adam beraber gidiyor hep. Duruyor onunla, Ekim gibi, Kasım gibi geliyor. Çocuklar evli, burada yerleşti. Adam hasta oldu. Adamı attım uçağa, İstanbul'a getirdim. Götürdük, demans diye bir hastalık, beyin hastalığı. Vurdu adamı. Çocuklarım götürmediği yer yok. İyi ki varmış çocuklarım. Allah onlara durdukça ömür versin de. Allah bereketlerini versin. Allah yağmur gibi cebine de ömrüne de yağdırsın oğlum. Çocuklarım olmayaydı ben de olamazdım. Çok baktım. Çok temizde baktım ona. Köye götürdüm. Adam köyde bir hastalandı. Götürdük doktora. Vefat etti. Neyse işte öyleydi, böyleydi. Büyük oğlum büyüdü. Arkasından 22 ay sonra kızım oldu. Kızım oldu. Ben onları yoksuz, moksuz bakayım ama onları ben. Kendime bakmayayım, onlara bakayım ben. Adam çalışıyor işte neyse ne. Biz İshak abinin karısıyla ormana hep kırıyor. İshak abinin hanımı Fatma ile. Kamyonlarla getiriyor. Getirmesek çocuklarımız üşüyor. Yok. Yoksuzluk çok. Su yok. Yol yok. Elektrik yok. Elimizde giysi yok. Benim adamım da Allah rahmet eylesin çok titiz giyinirdi. Kola yapardım gömleğine. Kömür ütüsüyle. Şimdi kolaylıklar var. Ben çok çalıştım oğlum. Çok yıprandım. Ondan sonra ineklerimi sattım. Üst katı yaptırdım. Bir dana büyüttüm büyük tekrardan. Onu da son ustalığına kardeşime verdim. Evi yaptık. Yaptık ama oğlum ne gençliğimi bildim, ne gelinliğimi bildim, ne şeyimi bildim. Yani hayatım böyle bütün çalışmayla geçti. Yani çabalama. Neyse işte çoluğumuz çocuğumuzun hepsini evlendirdim. Bir de kızım var benim, 4 çocuğum var benim. Benim büyük oğlumun peşine bir kızım var. 3 oğlum bir kızım var benim. İyi ki de varlar.
Komşuluklar çok güzel idi. O zamanın komşuluğu şimdi yok. Bizim Fatma ile beraberki komşuluğumuz benim evlendiğim zamanki komşuluk şu arada hiç yok. Hiç yok. Herkes telefona kaydı. Elinde kimse kimseyle daha git gel yok. Aa, bize gelirken bile evde misin diye soruluyor. Biz giderken evde misin diye soruyor. Biz evvel öyle değildik. Bizim kapımız açıyordu. Giriyorduk, çıkıyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Topluyduk yani. Ama şimdi yok. Şimdi o iş yok. Ha, bekarlığım zamanında, annemin zamanı mı? Çok düşkünlük vardı birbirine komşular. Biz burada yufka açardık, her şeyi yapardık. Ama toplu yapardık. Şimdi yok oğlum. Yok. Komşuluk üzüldü. Komşuluk bitti. Benim babam garaja çalışıyordu Üsküdar'da. Bir günde bir otobüs gelebiliyordu buraya. Ben babamla Üsküdar'a yürüme gidip geldiğimi biliyorum. Yürüme. Benim dedemin mezarı Karacaahmet'te. Oraya gider, mezarlığa giderdik, yürüyerek giderdik biz. Çok gittik biz. Burada araba mı vardı Ege'de olayı? Buralarda yol mu vardı? Su yoktu. Şu arkada zamanla bayağı bir Karaahmet Mahallesi derler. Şu karşıda bir mahalle var. Oraya bir sokak çeşmesi koyuldu. Rahmetli Fatma ile ben çocuklarımızı uyudurduk. Işığı mutfağın camına bırakırdık. O da mutfak gecekondu mutfağı. Ondan sonra bir bidon una doldururduk. 18 kiloluk teneke omuzumuzda doldururduk. Önce onun bidonu dolardı. Ondan sonra benimki dolardı. Çocuk bezlerimizi elimizde yıkıyorduk. Bir übrük suyla nasıl yıkanacak? Su mu var? İçme suyumuzu çubuklu suyunun olduğu yerden taşıyorduk. İçme suyunu küplerimiz olurdu. Ama çok da tatlı oluyordu o küpün suyu. Vallahi billahi çok tatlı oluyordu.
Beykoz eskiden de şeydi ama doğal güzelliğini kaybetmedi. Aynı eski yapılar var. Ama tabii ki gelişti. Belediyeler geliştirdi. Yollarımız iyi oldu. Ne bileyim suyumuz geldi, elektriklerimiz geldi. Araba istesek kapımıza geliyor. Yani gayet güzel oldu.